Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle makako dediğimiz, sizin de daha önceki videoları izlediyseniz gördüğünüz, bildiğiniz bir teknik. Makako tekniğimiz <clears throat> 4, 5, 6 aşamadan devam ediyor. Bütün hani taklaya başlamak istiyorsanız ilk önce bu hareketi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve daha önceki videolardan eğer öğrenememişseniz, öğrenememiş olabilirsiniz. Çünkü çok çok kısa bir zaman yani. Hani bunu öğrenmek için kendinize bir yıl falan verin yani. Bir yıl çalışın, her gün çalışın. İlk hareketimize geçelim arkadaşlar. Neydi? Elimizi koymak. Hangi elimiz olduğu önemli değil. Sağ sol fark etmez. Ben sola koyuyorum. Gösteriyorum arkadaşlar. Bu. Tamam. İlk hareketimiz bu. Ama bu tekniği atarken zaten hep yani bütün gücümüzü bu elimize vermiyoruz. Bilginiz olsun, zaten şurada bir sakatlık olacak. Onun için korkmanıza gerek yok. Normal bir şey. Yani o sakatlık olabilir. Gösteriyorum. Elimizi koyduk. İkinci hareketimiz dizlerimizi ve karnımızı parmak ucuyla ittirmek. Bu. Parmak ucuyla ittiriyoruz. Ben solak olduğum için sol elle yapıyorum ama güçlü elim sol değil yani. Gösteriyorum ters elle. Sağ elle daha rahat yapıyorum. Ama denge elim sol. Gösteriyorum. Bunu çalışabildiğiniz kadar çalışın. Yani kolunuzu da güçlendirecek ama çok fazla baskı yapmayın. Yani kendinizi böyle bu şekilde üstüne bırakmayın. Yumuşak. Tak. Hani o diz hareketini ve parmak ucuna o kalkışı gösterin yani. Ondan sonraki hareketimiz neydi? Geriye bakmak. Evet. Koydum. Kaldırdım parmakları ve geri bakıyorum. Gösteriyorum. Geriye baktığınız zaman otomatikman döndürüyor vücut zaten. Ama ilk başta siz şunu yapacaksınız arkadaşlar. Bak şu. Gördün mü? Çapraz. Rovaşata dediğimiz çapraz şekilde tekme atarak takla. Yani şöyle söyleyeyim. Bu hareketi yapıyorsanız, kolay yapıyorsanız daha doğrusu devam edin arkadaşlar. Bu hareketten sonra zaten gelecek. Emin olun. Gösteriyorum tekrar. Bak şu. Gördün mü? Hatta şuradan da atabilirsiniz. Bak. Gördün mü? Ama mümkün olduğunca kaldırmaya çalışın. Gösteriyorum. Bak. Gördün mü? Yani mümkün olduğunca ilk başta böyle yaparsınız. Sonra böyle. Mümkün olduğunca çıkartın. Bu sefer ne olacak?
Bilekleriniz güçlenecek ve anlayacaksınız ki sadece güçle, ne bileyim kasla falan filan olan bir şey değil bu. Ama ya belli bir hareketler var, tamam mı? Bu hareketlere karşı güçlenmeniz gerekiyor yani. Ve hız en önemlisi. Bir hareketi hızlı yapıyorsanız yani bu takla hareketlerinde zaten yaparsınız. Hani hızlıysanız yani. Hızlandırın kendinizi bol bol. Şimdi gösteriyorum. Yani bu hızlı yapmış oluyorum. Hızlı yapmasam zaten göstereyim hızlı yapmadığım zaman. Yani hareketler, teknikler birbirinden kopuyor. Hızlı yaptığınız zaman tak hemen çıkıyor olay. Ne demiştik? Diğer eli koymak. Şimdiki hareketimiz, yani ben solla yapıyorum, sağ elimi koymaya çalışacağım. Gösteriyorum. Koy. Nasıl koydum? Bu eli yerde çeviriyorum bak. Gösteriyorum. Çevirdim. Tekrar gösteriyorum. Evet. Tekrar gösteriyorum. İyi bak. Çevirirken, hani çevirmeye başladığın zaman diğer elin zaten otomatik gidecek. Bu. Baktım. Taklamı attım. Ve can alıcı yer. Bu hareketlerden sonra ne oluyor? Hangi harekete geçiyorum? Göstereyim hemen. Geldim. Tak. Tekrar göstereyim. Ne demiştik? Ne demiştik? Havada. Biraz daha havada yapabilirsiniz demiştik, değil mi? Bak buradayım. Tabi zaman ilerledikçe. Bak şuradayım. Geldim. Heh, bu hareketten sonra ne oluyor biliyor musunuz? Şu hareket oluyor. Anladınız mı? Evet arkadaşlar. Biraz tekrar yapalım. Ne yapıyorduk? Elimizi koyuyorduk. Bu şekilde. Elimizi koyuyorduk. Diz kaldırıyorduk. Arkaya bakıyorduk. Ve sağ elimizi koyup sol elimizi çeviriyorduk. Eller değişebilir. O önemli değil. Gösteriyorum.
Bilekler ağrıyacak. Normal bir şey. Evet arkadaşlar. Her zaman spor yapmamız gerekiyor. Güçlü kalmamız gerekiyor. Her tekniği yapabilmemiz için güçlenmemiz gerekiyor. Şu an benim yaptığım gibi şınav yapabilirsiniz bol bol. Ve başka sporlara da yönelebilirsiniz. Fark etmez. Basketbol olabilir. Yüzme olabilir. Yani bu sporlar çok güzel sporlar. Ben taekwondo yapıyorum. Şimdi size poz verdim arkadaşlar. Pozu da kısa bir göstereyim. İsterseniz bunun da bir videosunu çekebiliriz. Ayaklar yer değiştiriyor. Ve ilk ayağımı değiştirdiğim yere elim geliyor. Gösteriyorum bak. Bu. Tekrar gösteriyorum. Ayak yer değiştiriyor. Ve bu ayak havaya kalkıyor.
Tekrar gösteriyorum. Tak. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım siz de öğrenebilirsiniz. Ben öğreneceğinize inanıyorum. Kendinize olan güveninizi kaybetmeyin. Kendinize çok inanın. İnanmak başarmanın yarısıdır derler. O yüzden ilk önce inanmakla başlayın. Yol yarılayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.